Herkese merhaba arkadaşlar, ben Aytaç. Bugün sizlerle birlikte gene güzel bir videoyla karşınızdayım. Uzun bir <laughs> zamandır video gelmiyordu ve şu anda çok yorgunum. Aşırı yorgunum. Hem uykusuzum hem yorgunum. Spora da gittiğim için her tarafım ağrıyor. Keşke ağrı kesici ilaç içseydim. Neyse. Evet arkadaşlar, bu seferki videomuz Suriyelilerin abur cuburlarını aldım ve onları tadacağım. Tatları nasılmış bakacağım. Şu anda sesim biraz kötü geliyor olabilir, kusura bakmayın. Hasta olduğum için sesim baya bir değişti. Zaten halsizim. Bu sefer videoya gömlekle girmek istedim. <laughs> Ve <clears throat> bir poşet dolusu Suriye abur cuburları. Muhteşem tatlar. Uzun zamandır video atamıyorum. Özlemişim video atmayı. Yorgunum ama gene de bu videoyu çekiyorum. Uzun zamandır video atmıyordum lan, özlemişim. Şimdi videomuza geçelim. Evet. Poşeti alıyorum. İçinde bayağı bir cips, çikolata, bisküvi, atıştırmalık bir sürü abur cubur var. O zaman ilk olarak şöyle bir kekle başlayalım. Bal cake, balcak, bal kek diye yazılmış. Tam okunmasa da. Şöyle arkasındaki yazıları da size göstereyim. Suriyece. Şimdi başlayalım. Bu kekten başlayıp diğerlerini tatmaya. Böyle bir kek. Bizim A101'de şokta satılan, BİM'de satılan kek tadı. Ne çok kötü ne de çok iyi. Normal bir kek işte. İçi kremalı. Güzel. Puanlama yapacak olursak 10 üzerinden 8. Şimdi bir de cipsimize bakalım. Cipsimize geçtik sıra. Tuzluymuş. Full tuz varmış. Tuzlu bir cips nasıl olur? Hani sade patates ama aşırı tuzlu ve %100 doğalmış. Lan bunlar da şey olmasın. Domuz yağı. Trans yağ yok diyor. Ama bilmiyorum, güvenemiyorum. Bir iki tane alacağım, tadına bakacağım. Lan arkasını gösteriyorum. Bu önden görünüşü. Oha! Şekli makarna gibi. Bak böyle daha net gözüküyor. Makarna gibi. Oha abi, makarna gibi. Tadını merak ettim. Abi bildiğin saman. Tadı aynı saman gibi. Ağzına dilini vurduğun an eriyor. Böyle şey oluyor. Yumuşacık oluyor, bitiyor. Hemen dağılıyor.
Tuzlu. Aşırı tuzlu. Tuz olmasa belki iyi olurdu. Hayatımda ilk defa böyle bir cips yiyeceğim. Bu da onun bir değişiği. Biraz daha büyük, biraz daha değişik. Sirkeli. %100 sirke. %100 doğal ve sirkeli. Lan sirkeli cips ilk defa yiyeceğim. Tadı büyük ihtimal kötü. Abi aşırı kötü. Bildiğin sirke kokuyor. Abi aşırı kötü. Bak bunlar kötü. Abi kek daha iyiydi ya. Cipsleri kötü. Baya kötü. Sirkeli cips mi olur lan bir kere? Kim sirkeli cips yemek ister? Bir de bisküvi almıştım. Onu bir deneyelim. Şöyle değişik bir bisküvi. Bak ters tutuyorum bunu da herhalde. Anita diye kremalı değişik bir bisküvi. Bu da şöyle bildiğin kremalı bisküvi. Şey gibi düşünün. Replika telefon gibi. <laughs> Benim telefon mesela nerede? Kim bilir? Nerede şimdi? Şarjda mı? Nerede? Ben onu bulana kadar hani bir telefonun sahtesi olur, replikası ona benzer olur ya, aynı onun gibi. Bizim kremalı bisküviye benzetmişler. Bir de çikolataları var. Süper diye. Süper çikolata. Abi sıcakladın ya şu gömlekle, altında kazak da var ya. Çıkartacağım bunu biraz. <laughs> Şimdi ballı şey, bal ne ya? Kremalı ne kreması abi bu neydi ya? Sütlü ve karamelli. Çikolatası tat vermiyor. Boş bir şey yiyormuşsun gibi. Karamelin tadı geliyor sadece. Şöyle değişik bir kek. Dışı pembeyle kaplanmış. Tam fazla belli olmuyor. Belki yazıdan görürsünüz. Dışı pembe, içi çikolatalı bir kek. Hem çilekli hem çikolatalı. Dışı çilek. İlk ısırığı aldığım an zaten çilek tadı geldi. Ve kötü bir tat değil. Aroması kötü değil. Güzel. Şuraya koyayım. Çünkü şeker hastası olurum. Aşırı şekerli. Bu nasıl bisküvi lan? <clears throat> Bir tane bisküvi açtım. Bisküvi şu. Bak. Bu bisküvi. İçinden çıkan da bu. Ha, bir tane daha varmış, pardon. İki tane. Fazla yani. İki tane için. Bayağı iyi, doyurucu. <laughs> Abi iki tane koymuşlar sadece.
Biskrem var ya, bir biskrem versem. Aynı o tadı var. Zaten şeklini ona benzetmişler. Bir tane daha kek var. Paketini açtım ama dağılmış. Daha fazla açmadan göstereyim. O da şöyle. O pembelinin biraz daha değişiği. Vanilya aromalısı. Beyaz zaten. Bir parça içinden aldım. İyi değil fazla. Pembelisi daha iyi. Bir tane sakız almıştım. Bak bu tam Suriyelilere ait. Çünkü üstünde Arapça yazıyor. Bu arada ben Mersin'deyim ve Mersin'de abi aşırı Suriyeli var. Çok Suriyeli var. Hatta Suriyeli mahallesi var abi. Baştan sona Suriyeli. Vallahi hiç Türk bulamazsın. Şimdi bir de sakızlarını bir deneyelim. Sertmiş lan, dişim kırılacaktı. Bitti lan bu. Kremine gibi. Çiğnedikçe bitiyor. Ve abi o kadar basit ki. Bir tane kaldı. Marullu cips. %100 doğal. Süper tat. Marul. Salatalı cips ya. Allah'ım yarabbim, bu nasıl bir cips dedim. Bugün de salatalı cips çekti canım. Kokusu hiçbir şeye benzemiyor. Koku yok bile. Neyse, böyle bir cips. Güzel lan. Güzel. Türkiye'de olmayan bir şey. Salatalı, marullu bir cips. Tadı peki salata veya marula benziyor mu? Hayır denilecek kadar az. Daha çok peki neye benziyor tadı? Ketçaplı cipse benziyor. Onun için <laughs> beğendim ben. Ketçaplı bir cips. Kötü bir cips değil yani. Salatalı cips dediğin salata tadı verecek ki o da kötü olur. Ama bu kötü değil. Bildiğin ketçap aroması var. Önümde şu an bir sürü abur cubur var. Yemediğim. Yemediğim bir sürü. Daha çikolata falan. Oo, bir sürü. Sakızın da zaten tatlık sakız da vardı. Sakızdan niyeyse küçük diye iki paket almışım. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Uzun zamandır video atmıyordum. Saçlarımı da zaten kestirdim. Görüyorsunuz kötü duruyor. Yağlı duruyor. <laughs> Güzel içeriklerle videolara atıp sizlere sunacağım. İnşallah. Hadi bakalım. Var ya, o büyük YouTuber'lar gibi hissediyorum kendimi. Bu sefer video atacağım. Söz veriyorum diyorum. Her gün video atacağım diyorum. Ya da haftada bir bile olsam video atacağım diyorum. Ayda bir video atıyorum arkadaş. Bu ne, kafama göre video atıyorum. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada sonlandıralım. Güzel bir video oldu. Biraz yorgundum. Kusura bakmayın. Hani alınır mı?
Niye alınmasın? Ama alınırsa buna vereceğim parayı biraz daha 1-2 lira daha fazla verip daha iyisini alırsın. Aslında hiç gerek yok. Hiç yemeyin abur cubur. Ben de hiç yiyesim yok ama videodan sonra mecbur yiyeceğim. Çöpe atmayayım. 1-2 lokma daha yiyeyim atayım ondan sonra. Neyse. Bu videoluk bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve lan video çok uzun oldu ya. Bay bay.